Sizinle Super Bear Adventure oynayacağız. Bir de benim evde PlayStation beş kolum vardı. Ee, onunla işte bağlayıp oynayabiliyoruz arkadaşlar. Ben onu bağladım şimdi. O yüzden böyle el falan var işte böyle butona basmak için. Reklam çıktı arkadaşlar. Hı, tamam, düzelttim arkadaşlar. Şimdi burada benim bir plan yaptım video dışında. Önce böyle takılacağız falan. Sonra a, videonun sonlarına yakın bir yerde, yani ortasında mıdır bilmem. İşte ortasına biraz daha ileride bir kısımda Backrooms haritası var bir tane gizli. Onu işte oraya gideceğiz. Göstereceğim. Bilenler vardır aramızda. Bilmeyenler de vardır. Şimdi önce bir azıcık takılalım. Sonra Backrooms haritasını göstereyim arkadaşlar. Hayır. Tam asansör gelmişti ya. Neyse boşver. Şimdi burada ilk arcade dünyasına gitmek istiyorum. Bir de bu arada arkadaşlar PlayStation beş kolunda böyle ortada bir yer var. Öyle işte dokunmatik yüzey. Ona işte böyle e, bilgisayar gibi böyle yapabiliyoruz arkadaşlar bak. Böyle aşağıya ben koyuyorum. Şimdi Chica diyor ki arcade dünyasına hoş geldiniz. Jeton toplamak için mini oyunlar oynayabilirsiniz. İstediğiniz miktarda madeni paraya sahip olduğunuzda Ayı köyüne geri dönmek için bir Atari makinesine gidebilirsiniz. Oyunların kurallarını öğrenmek istiyorsanız bu düğmelerin üzerinde yürüyün. Tamam, anladık. Şimdi şu düğmeleri diyordu. Ama benim o düğmelere ihtiyacım yok çünkü ben daha Super Bear Adventure'ı bir yıldır oynuyorumdur arkadaşlar. Öyle işte biliyorum artık her şeyi. Resmen oyunda bilmediğim şey kalmadı. Bir de ben daha birkaç gün önce kolu bağlayabildiğimizi öğrendim. Diğer zamanlar hep kolsuz oynadım. Ama kolla daha iyi oluyor. Birkaç gün önce öğrendim zaten işte. Şimdi oh oh az daha düşüyordum. Az daha düşüyordum. Gördünüz mü arkadaşlar? Oh, düşüyorum ben ya. Ne bu? O, su, buz, su, buz. Ne olacak bu? O, sanki orada donmuş, sonra da burada aa, şey olmuş gibi, sıvılaşmış gibi. Ben bu parkurun sonu yok diye biliyorum ama belki sonu vardır yani, bilmiyorum. Sonra iş, işte yolumuza gideriz. Ee, şimdi bu arcade dünyasındaki bu platform parkurundan sonra, yani platform parkuru derken işte bu parkurdan sonra da bir araba yarışı yapmayı düşünüyorum oradaki. Benim en sevdiğim tüpler oradaki arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz hangisi? Böyle ilerledikçe paralar böyle iki iki oluyor. Tam parayı alacakken Bu, bu kısım da Spinning Ropes en eğlencesiz ve en yavaş yolu para toplamanın. Yani o orası olmasaydı daha güzel bir şey olsaydı yani oyuna e, çok oyunculu geldiği için belki oraya e, çok oyunculu yarış pisti gelebilirdi yani. Şöyle şimdi koldan <laughs> biraz zor oluyor. Drift atıyorum. Hop hop. Drift atmaktan. Tüpleri yapacaktım, onu da unuttum ya. Drift at. Şimdi buradan çıkmam lazım. Çık. Paraları böyle yürüyerek toplayacaktım ama neyse. Şimdi param bu kadar yani. Başka da almayacağım. Akçe arttırıcı zaten reklamı yarım saatte anca yüklüyor yani. O kadar bekleyene kadar da zaten artık. Yine reklam çıktı arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir ganimet kutusu muydu adı neydi işte, o kutudan açmayı planlıyorum şimdi. Ben şuradan gidiyorum, asansörle gidemediğimde. Yani yol var işte, yürüm, yürünmek için yol var işte, o zaman kullanın. <laughs> Şimdi buradan mağazayı aç. Ganimet kutularını görüntüle. Aç. Palyaçoyu var zaten. Bu da var. Ya niye yirmi jeton veriyorsun bana? Aa, o kadar elli jetonumu geri ver ya. Kapitalus ya. Dolandırıcı mısın sen Kapitalus? Yanına bir de bebeği almış kendisi gibi çalıştırıyor. Bebeği de büyüyünce kendin gibi dolandırıcı mı yapacaksın ya? Bak kardeşin hiç dolandırıcı değil. Dümdüz güzel şeyler satıyor ya. Kardeşin mi akraban mı bilmiyorum artık işte. Neyse işte. Ee, bir de arkadaşlar buna böyle e, böyle çok kez vurunca bu o şey oluyor işte. Böyle kopuyor, buradan onu götürebiliyoruz. Boş ver ya, uğraşmayın onunla. Bir de bilmeyenler için göstereyim. Buradan böyle çok oyunculu şey var. Böyle işte buraya giriyorsun. Böyle partiye katıl, yeni bir parti oluştur falan var. Burada işte davet kodunu girin diyor. Burada işte böyle sayılar var. Parti oluşturuyorsun mesela arkadaşlar böyle. Ve arkadaşlarınla oynamak istiyorsun mesela. Böyle parti oluşturuyorsunuz. Sonra yani şurada gördüğünüz kodu arkadaşınıza söylüyorsunuz. Sonra ise arkadaşınız şuraya geliyor. Kodu böyle yazıyor işte. Böyle ne bileyim işte yazıyor kodu. Sonra OK'ye basıyor. Sonra da be- beraber oynayabiliyorsunuz. Maksimum dört kişiyle oynanıyor.
Şimdi backroom şeyini göstereyim mi arkadaşlar? Şimdi burada buraya gelmeniz lazım. Şöyle yapın. Sonra buraya böyle çıkın. Sonra şöyle bir yöne bakın. Şöyle zıplayın, göbek saldırısı yapın. Hiç sağa sola gitmeden hop. Bakın. Bakın backrooms. Çıkış yok diyor. Çıkış var arkadaşlar. Ben birkaç kez buldum işte. Evet işte bu kadar arkadaşlar. Eğer e, Super Bear Adventure oyunu sizde yoksa yükleyebilirsiniz. Ve benim yaptığım şeyi aynısını yapabilirsiniz. Ben pek oynamak <laughs> istemiyorum şu an. Çünkü ben Backrooms'u oynarken azıcık korkuyorum. Böyle karşımıza siyah ayı çıkıyor. Böyle bir siyah ayı. E, bir tane siyah ayı çıkıyor. Göstereyim arkadaşlar. Bir de böyle e, şey geldi. Ve böyle bir şeyler falan geldi. Böyle işte emojiler. Onlarla işte e, şuna yok yanlış dur. Heh. Şöyle e, burada şöyle bir şey var. Burada dünyadaki rastgele bir şeye dönüşüyorsun. Ayı. Ben zaten neydim? Çok tuhaf. Şöyle. E, şöyle. Sonra şöyle. Şöyle. Seni bulacak diyor ya. <laughs> Korkutuyor beni ya. Heh, şöyle bir ayı arkadaşlar. O işte karşınıza çıkıyor, sonra bir anda yok oluyor. Öyle bir anlık gözüküyor. O yüzden işte ben korkuyorum. Travmalarım oldu. <laughs> Şaka şaka, ne tra- travmam olacak küçücük bir oyunda ya. Şimdi bir de arkadaşlar e, bil, bazı kişiler bilmiyor bir şeyi işte böyle böyle şu şelalenin arkasında böyle görüyor musunuz bir yer var böyle. Tabii ben kapağı doğru düzgün açamadığım için çıkamayacağım büyük ihtimal. Burada da e, şey var, Şika var. Şika, seni kurtarmak isterim <laughs> ama yapamıyorum işte. Ama benim Şikam nerede diye soracak olursanızsa oraya hapsetmedim tabii ki. <laughs> Ee, şey yaptım işte, görmez Şika'yı taktım, o yüzden gözükmüyor işte. Ben Şika'yı takmayı sevmiyorum. Çünkü Şika yani ne ekliyor sanki. Oyuna Labu bu gelse giderim Labubu'yu takarım Şika yerine ya. Giderim bin tane ganimet kutusu açarım, sonra ondan Labubu çıkar bir tane. <laughs> Onu arkama takarım.